Efendim Duygu?
Ne haber Deniz? İyi misin biraz daha?
Evet iyiyim. Bugün biraz daha iyiyim.
Süper. Akşama dışarı çıkarayım seni, ne dersin?
Yok Duygu sağ ol, ben gelmeyeyim şimdi.
Sen ver bakayım o telefonu bana. Alo, Duygu Efe ben. Nedir?
Deniz'i bir yere götürelim istiyorum akşam. Biraz değişiklik olur hemen.
Şahane fikir Duygucuğum ya. Süper düşünmüşsün. Nereye?
Gelmiyor ki ama.
Ya sen merak etme, ben onu kolundan tuttuğum gibi getiririm ya.
Akşama konuşuruz o zaman nereye gideceğimizi.
Tamam konuşuruz hadi.
Efe lütfen, benim hiçbir yere gidecek halim yok.
Yemezler abicim. Yeter artık ya. Oğlum hayatının sonuna kadar böyle kös kös odada mı oturacaksın? Bir dışarı çıkalım, bir insan görelim değil mi yani?
Of Efe of.
Ne of?
Alo Deniz, neredesin? Tamam bak çok bekletme bizi, tamam mı? Hadi bay bay.
Geliyor değil mi?
Geliyor.
Buldum. Buldum be. Vallahi buldum.
Ne oluyor Efe?
Duygu buldum ya. Oh. Vallahi Duygu gerçekten çok affedersin, ben <laughs> öyle bir heyecanlandım ki yani heyecandan
Tamam sen onu bunu bırak, ne bulduğunu anlat bana.
ne iş yapacağımı buldum Duygu ya. Bak mesela o giden arkadaşım var ya. Yani öyle bir şey yapacağım ki o arkadaşın mesela gecenin bu vaktinde istediği yemeği yemek için evine dönmek zorunda kalmayacak. Evet abi buldum ya.
Nasıl olacak o?
Bak şimdi hani o yemek servisleri falan var ya, arıyorsun tık tık yemek geliyor. İşte bu da onun gibi bir şey. Yani bu diyet yapan insanlar falan var ya, herkes diyet yapıyor.
Evet.
Yani ben de onun bir şeklini yapacağım. Daha tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum ama illaki olacak yani. Ve bu durumda ben Allah'ım vallahi buldum ya. Evet. Malikanemize geldik işte.
Çok güzel bir geceydi Efe. En kısa zamanda bir daha yapalım.
Tabii tabii ya, kesin tekrar yapacağız yani. Hatta bir dahaki sefere Denizoğlu'nu kendime zincirleyeceğim. Böylece kaçma şansı kalmayacak.
<laughs> İşte bak bu iyi fikir.
Ya Duygu ben gerçekten çok özür dilerim.
Neden?
Barda olan olay yüzünden. Yani ben o an o kadar heyecanlandım ki ben yani istemeyerekten öyle bir şey oldu. Bu ise tamamen bilerek ve isteyerek oldu.
Ne yapıyorsun?
Tokat atmayacak mısın?